Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere nasıl can arttırma, hızlı koşma so, e, ve ayrıcalıkla sonsuz can, çok fazla e, zıplama gibi komutları göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar birinci hilemiz can arttırma hilesi arkadaşlar. Bu hile nasıl yapılıyor? Ee, arkadaşlar ilk önce e, şuradan geliyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Şurada bir tane chat var ya. Buraya chat'e geliyorsunuz, sohbete. Sohbete geldikten sonra arkadaşlar buraya e, slash koyuyorsunuz bir tane. Ondan sonra buraya iki tane F ile effect yazıyorsunuz. Buradan arkadaşlar e, E, P, e, e-mail, Gmail işareti ve P koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar buraya birinci hile için health boost yazıyorsunuz ve buraya bir milyon yazıyorsunuz. Ben bunu aşağıya koyacağım arkadaşlar. Açıklamada var. Yazmanıza gerek yok yani. bir milyon yazdıktan sonra buraya iki yüz elli beş yazıyorsunuz. Bunu yazdıktan sonra health boost geldi. Ama arkadaşlar şu şekilde geldi. Şimdi göstereceğim. Buradan creative'deyim. Hayatta kalmayı oynayacağız. Gördüğünüz gibi böyle geldi. Ee, şu an dolmadı. Bunun için ne yapacağız? Altta ikinci kodu verdim burada. Tekrardan farklı bir kod bu. Effect S, E, S de yazabilirsiniz. P de, yazab-, P de yazabilirsiniz. Ben S yazıyorum. P de yazabilirsiniz ama. Ben aşağıda açıklamada koyacağım. Yani açıklamadan e, kopyala yapıştır o, olmadığı için bazı kişiler buradan direkt yazabilir. İstediğinizi yazın. S veya P yazın e-mail işaretinin yanına. Buradan bunu yazdıktan sonra arkadaşlar buradan R G N Regeneration yazıyorsunuz. Yani şunu yazıyorsunuz. Şöyle iki dakika göstereyim. Regeneration yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz İngilizce olarak. Ondan sonra tekrardan bir milyon. Bu bir milyon arkadaşlar dakikayı gösteriyor. Saniye gösteriyor. bir milyon saniyeliğine size bu efekti veriyor. bir milyon saniyede nerede çok yani uzun. Bir günden fazla sürüyor galiba bildiğim kadarıyla. Ondan sonrasında iki yüz elli beş veriyorsunuz bunu kendinize ve gördüğünüz gibi yanda kalpler çok hızlı bir şekilde arkadaşlar artmaya başladı. Ve kalpler dolunca sonsuz canlı olabilirsiniz. Oluyorsunuz yani sonsuz canlı oluyorsunuz. Olabilirsiniz demeyeyim. Arkadaşlar bunun gibi bayağı farklı efekt var. Şimdi bu videoda beş tanesini göstereceğim arkadaşlar. Ee, beş tanesini göstereceğim dediğim gibi. Bu birincisi. Birincisi bu kadardı. Şu anda oldu yani. Göstereyim hatta. Şöyle deneyelim. Noktadan atlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, hiçbir can kaybolmadı. Yani hala canımız aynı. Şimdi arkadaşlar ikinci e, ikinci hilemize geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, ikinci hilemiz zıplama hilesi. E, zıplama hilesi nasıl yapılıyor arkadaşlar? Tekrardan açıklamada verdim. Açıklamada açıklamada kopyala e, yapıştır olmuyor mobilde. E, arkadaşlar e, onun için yani benim buradan da yazabilirsiniz. Açıklamadan kopya da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben e, göstereceğim size. E, bu zıplama. Tekrardan slash koyuyoruz. Buradan buraya effect yazıyoruz. Buradan S yapıyor, e, S veya P, P de yapabiliriz. Yani istediğinizi yapabilirsiniz. Ondan sonrasında arkadaşlar buradan geliyoruz arkadaşlar. Jump boost. Bakın. Jump boost yazıyoruz buraya. Bundan sonra tekrardan bir milyon saniye olacak bu da. iki yüz elli beş de yapabilirsiniz. iki yüz elli beş yaparsanız çok fazla zıplar. Onun için ölürsünüz. Onun, örnek veriyorum şimdi. iki yüz elli beş yaptık ya arkadaşlar. Çok fazla zıplıyor. Ve öleceğiz yani biz. Ve neredeyse öleceğiz. Öleceğiz. Yani çok fazla zıplatıyor. Bence bunu yapmayın. iki falan yapabilirsiniz. Ben suya atlamaya çalışıyorum. Hadi abi suya atlayayım ben. Evet. Şimdi arkadaşlar çok fazla zıplıyor bu. Bunu azaltmak için arkadaşlar tekrardan şunu yapacaksınız. Göstereceğim onu da. Bir aşağı inelim. Suya atlayayım. Suya atlayayım. Su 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 su. Evet su. Tamam arkadaşlar. Şimdi bunu göstereceğim. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla iki yüz elli beş falan yaptıysanız. Buradan arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Efekt yazıyorsunuz tekrardan. Efekt yazdıktan sonra kendinizi seçiyorsunuz buradan. Ondan sonrasında ise buradan arkadaşlar e, jump boost yazıyorsunuz tekrardan. Aman jump boost yazmıyorsunuz pardon. Clear yazıyorsunuz. Clear yazdıktan sonra arkadaşlar jump boost yazıyorsunuz tekrardan. E, effect jump boost jump boost bir milyon iki falan yapabilirsiniz. Evet, yanlış yazdık. Ne yazdığımız belli değil. Neyse boş verin. Yani e, iki yüz elli beş yapabilirsiniz. Ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben şimdi bir kez yazdığım için yanlış oldu. Göstereceğim ama tekrardan. Geleceğiz buraya. Effect, effect, clear, effect, S, clear, clear yazacağız. Clear yazdıktan sonra buradan effect, buradan arkadaşlar jump boost, jump boost. Bu arada arkadaşlar bir milyondan fazla yazmayın. Kabul etmez. Jump boost bir milyon. üç yapalım hadi bunda. Şimdi arkadaşlar üç iyi bence yani. Sizin şeyinize göre tabii ama üç bu şekilde zıplıyor. Yani zıplama hilemiz de bu, bu kadardı arkadaşlar. Şimdi diğer hilemize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer hilemize geldik. Şimdi bu hız hilesi arkadaşlar. Hız hilesi e, çok basit olacak burada tekrardan diğerleri gibi. E, geliyoruz arkadaşlar. Buradan yazıyoruz. Effect yazıyoruz tekrardan. Zaten buradan yazıyoruz. Ben bunları bilgisayardan oynayanlar için, bilgisayarda da oluyor bunlar bu arada arkadaşlar. Ee, yani bilgisayarda da oluyor ama ben bütün cihazlarda oluyor yani. Ben bunu belirtiyorum. Olmazsa yorumlarda yazın arkadaşlar. Belki bir harfi yanlış yazmış olabilirsiniz. Mobilde benim gibi yazın arkadaşlar. Ee, ama bilgisayarda zaten YouTube'dan kopyalanıyor. Kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Buradan e, arkadaşlar speed yazıyoruz bu sefer. Bakın iki tane E ile speed yazıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buradan kaç istiyorsanız, ben örnek veriyorum on yapacağım speed'imi. Şimdi on speed yaptım ya arkadaşlar. Birkaç saniyede geldiği için olmadı arkadaşlar. on saniyede çok sıfır geldi. Yanlış yaptık. Evet arkadaşlar, ikinci hilemize geldik şimdi. Bu hız hilesi arkadaşlar. Ee, şimdi hız hilesi nasıl yapıl- yapılacağını göstereceğim ben size arkadaşlar. Tekrardan bunu da ben açıklamaya koyacağım. Ama e, mobilden olanlar için yazıyorum. Buradan slash effect gene. Buradan S P. Ondan sonra arkadaşlar buradan e, speed yazıyoruz. Bakın. Speed. İki tane ile speed yazıyoruz. Ondan sonrasında arkadaşlar buraya tekrardan bir milyon. Arkadaşlar ben on yapmak istiyorum, örnek veriyorum. Gördüğünüz gibi Çok hızlıyım arkadaşlar. Yani hızlıyım. İşte bunu arttırabilirsiniz. iki yüz elli beş yapabilirsiniz jump'taki gibi. iki yüz elli beşi çok fazla oluyor. Çok hızlı gidiyor. Arkadaşlar bunu belirtmek istiyorum. Yani bu da böyle bir hileydi. İstiyorsanız daha çok arttır, arttırabilirsiniz az önceki gibi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var. Ben buraya slash effect s gene e-mail işareti ve p koyarsam buradan arkadaşlar tekrardan clear yazarsam bütün efektlerim gidiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bütün efektlerinizin gitmesini istiyorsanız bunu yazacaksınız arkadaşlar. Ve bundan sonra gidiyor yani. O zaman dördüncü hilemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü hilemize geldik. Dördüncü hilemizde arkadaşlar e, Fire Regeneration, yani arkadaşlar e, ateşte ölmeme hilesi. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu altın elma yiyince geliyor normalde. Bir yıl altın elma falan yiyince ama biz tekrar efekt olarak alabiliyorsunuz. Buradan gene slash effect normal gibi normal. E, tekrardan e, S veya P koyarak oraya. Arkadaşlar buradan geliyoruz ve yazıyoruz ki fire fire res resistance. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar bir milyon yazıyoruz tekrardan. Açıklamada bu da var. Açıklamada hepsi var arkadaşlar. iki yüz elli beş yapacağız. Şimdi arkadaşlar iki yüz elli beş yaptıktan sonra tık geldi. Yani şu an yanmıyorum gördüğünüz gibi. Bir can bile gitmiyor. Ee, yani bu da böyle bir hileydi. Ee, son hilemiz olan boğulma hilesine de geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar son hilemiz olan görünmezlik hilesinde yapalım arkadaşlar. Bu beşinci hile arkadaşlar. Görünmezlik hilesi de aynı şekilde buraya efekt yazıyoruz tekrardan. İşte tekrardan aynılarını yazıyoruz buraya. Hep bunu, buraya aynı şey yazıyoruz. Ondan sonrasında arkadaşlar buraya bakın in vis i bility yazıyoruz arkadaşlar. Invisibility. Bu arkadaşlar e, görünmezlik hilesi demek oluyor yani. bir milyon yazıyoruz tekrardan buraya. Yazdıktan sonra arkadaşlar buraya iki yüz elli beş yazacağız. Ve gördüğünüz gibi görünmez arkadaşlar. Görünmezlik hilesi geldi. Hatta şöyle hatta şöyle gösterelim. Bakın şimdi zombi bana vuramayacak. Şimdi beni göremiyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bana vuramıyor şu an. Çünkü ben görünmezim. Baktı <laughs> ama yani vuramadı. Beşinci hilemiz de böyleydi arkadaşlar. Beşinci hilemiz de böyleydi dediğim gibi. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz arkadaşlar.